Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bursin Ay Yapım imzalı Lemi dizisiyle ekranlara dönüyor. Lemi dijital için çekilecek ve Kerem Bursin başrolü Ebrar Demirbilek ile paylaşacak. Fotoğraf çekimleri yapılan dizi yakında sete çıkacak ve dizinin yönetmenliğini Osman Kaya yapacak. Herkes Kerem Bürsin'i yeniden ekranlarda göreceği için çok mutlu ve yepyeni muhteşem bir diziyle Kerem Bursin ekranlara dönüyor. Eğer sizler de Lemi dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.